Değerli Kütahyalılar, hepiniz yıllar sonra belediye başkanımızın çabalarıyla şehrimize kazandırdığımız, nasipse ismini de Şimşek Store olarak koyduğumuz mağazamızın açılışına hoş geldiniz. Şampiyonluk için yürümeye çalışan bu mücadelede tüm Kütahyalı hemşerilerimizi statta, tribünde, antrenmanda görmek istiyoruz. Arkanızda gördüğünüz U14'teki gençlerimiz Kütahya'nın geleceği. Şu anda U17'deki gençlerimiz Kütahya'nın geleceği. Bu yol hepimizin yolu. Gönlünde Kütahya olan, gönlünde Kütahyaspor olan herkesten bu anlamda destek bekliyoruz. Bu saatten sonra tek bir sloganımız var. Şehir bizim, takım bizim. Şehrin ve takımın kendisinin olduğuna inanan herkesten destek bekliyoruz. Başkanım teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Belediye Kütahyaspor Şimşek Store'un açılışını gerçekleştirerek kulübümüzü daha da ileri taşıyacak bir değeri hep birlikte Kütahya'mıza kazandırmış oluyoruz. Hayırlı olsun öncelikle. Bir kulübü sürdürülebilir bir yapıya kavuşturmak, yalnızca sportif başarılar elde etmek ve çıktığımız maçlardan da galibiyetle dönerek Kütahya'ya gelmek değil. Bundan ibaret değil. Uzun vadeli hedeflere ulaşmak için kalıcı gelir kaynaklarına ihtiyacımız var. Ve bunu oluşturarak ekonomik açıdan sağlam bir altyapı sağlamak, güçlü bir takım ruhuyla hareket etmek ve tüm Kütahya halkını sürecin bir parçası haline getirmek son derece kıymetlidir. Yakın bir zamanda alışveriş merkezimiz olan Sera AVM'de Kütahya'da bir mağazanın açılışında sözünü veriyorum. Şehir bizim, takım bizim düsturuyla çıktığımız bu yolda el birliğiyle Kütahya sporumuza katkı verelim. Her daim söylüyorum, önündeki belediye spor kavramı sadece bir görüntüden ibarettir. Esas varlık Kütahya'dır, Kütahya spordur. Hepimize hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah diyerek açıyoruz sevgili izleyenler. Buyurun.
Şampiyon olmadık, mevsimler geldi geçti, kupa almadık.